Doğaya uyumlu, ihtiyacı kadar tüketen, yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelen, doğal ve atık üretmeyen malzemelerin kullanıldığı ekosistemlere duyarlı yapılar yeşil binalar olarak adlandırılıyor. Türkiye gibi kullandığı enerjinin tamamına yakınını ithal eden ülkeler için de tüketimi en aza indirmek önemli. Bu binalarla enerjiyi tasarruf etmek mümkün. Türkiye'de binalar yeşil binaya döndürülürse Türkiye 30 milyar dolar tasarruf sağlar görüşü dile getiriliyor. Bu öngörüde bulunan kişi ki Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği'nin başkanı Sayın Haluk Sur konuğumuz. Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş bulduk.
Evet, 30 milyar dolar öyle göz ardı edilecek bir rakam değil. Siz de karşılaştırmışsınız. GAP projesiyle eşdeğer bir tasarruf mümkün.
Aslında bu tasarruf Türkiye'nin şu andaki halihazır kurulu enerji kapasitesini dikkate aldığımızda yaklaşık 55 bin megawatt düzeyinde. Önümüzdeki dönemde, önümüzdeki 10-12 yıllık dönemde bu kapasitenin 120 bin megawata kadar çıkartılması söz konusu.
Çıkartması.
Yani mevcut kapasiteyi ikiye katlama söz konusu. Bunu da önümüze çıkardığı fatura 130 milyar dolar. En yetkili ağızlardan aldığımız rakamlar.
Evet.
Yeşil binaların sağladığı enerji tasarrufunu dikkate aldığımızda bu 130 milyar dolarlık faturayı 100 milyar dolara doğru çekmek mümkün.
Çekme.
Ve böylelikle de 30 milyar dolar düzeyine ulaşabilecek bir tasarrufu enerjide sağlamak, Türkiye'nin cari açığını daha aşağıya çekmek ve sizin de az önce değindiğiniz gibi GAP projesine eşdeğer büyüklükte bir tasarrufu sağlamak ya da GAP'ın ürettiği enerji ve sağladığı faydalar yatırım miktarına eşdeğer bir büyüklüğü kazanmak Türkiye için imkan dahilinde.
Evet.
Ama yeşil binaların sağlayacağı ekonomik büyüklük 30 milyar doların çok ötesinde.
Evet.
Bu sadece enerji verimliliği açısındandı. İsterseniz biraz sonra o konuya da değinirim.
Peki Türkiye ekonomisinden daha hızlı büyüyen bir inşaat sektörü var.
Evet.
Sektör bunun farkına varmış durumda mı şu anda? Şu an üretilen konutlarda bu bilinç hakim mi?
Aslında inşaat sektörünün, gayrimenkul sektörünün büyüme hızlarına baktığımızda Türkiye ekonomisi büyürken gayri safi milli hasılanın büyüme hızının üzerinde bir büyümeye sahip.
Evet.
Küçülürken de tersi. Daha fazla, daha hızlı küçülüyor.
Daha hızlı küçülüyor.
Böyle bir değişken uçucu tarafı var inşaat sektörünün. Ama geçtiğimiz son 10 çeyrekte Türkiye ekonomisi ortalama %9'lar nispetinde büyürken aynı dönemde inşaat sektörü %14'ler hatta 15'ler düzeyinde büyüdü. Böyle bir artısı var.
Ve tabii bu büyüme, bu tempo, bu moral, bu aktivite yeni yaklaşım, tasarım, yeni proje biçimlerinin Türkiye'ye girmesine ve yaşam alanlarının doğmasına, yeni yapı malzemelerinin, inşaat teknolojilerinin devreye girmesine de yol açıyor. Böyle bir artı tarafı da var. Tabii sektör bilinçli bir sektör. Dünyanın en önemli sektörlerinden bir tanesi. Dünyanın ikinci büyük Çin'den sonra taahhüt sektörü, inşaat sektörü Türkiye'de. Bu büyük bir avantaj.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii bunlar bilinçli ve bilerek yapılan şeyler.
Evet, çok az örnekleri var Türkiye'de yeşil binaların.
Evet.
Dünya ile kıyaslandığında biz daha alfabenin A'sında mıyız? Neredeyiz?
Dünya aslında alfabenin aslında.
Öyle mi?
Evet. Yani bundan bir 15 sene kadar önce dünya bazı şeyleri felsefi platformda olabilir şeklinde tartışıyordu.
Olabilir şekli varsayım.
Aslında süreç tabii kendini göstererek geldi. 1950'lerden başlayan hızlı sanayileşme, Soğuk Savaş dönemleri 50'ler 60'lar, 70'lerde yumuşama döneminde artan tempo, Çin'in devreye girmeye başlaması, 80'lerin başında Yıldız Savaşları projesi akabinde bilgisayar teknolojilerinde, internet, telekomünikasyon teknolojilerinde yaşanan sıçrama, 90'ların başında demir perdenin çöküşü ve yeni gelişen piyasa ekonomilerinin birbiri ardınca devreye girmesi, Çin, Rusya, Hindistan, Brezilya, Türkiye gibi bu süreç devam ederken tabii ciddi bir kaynak tüketimi yaşandı dünyada ve doğal kaynaklar giderek deyim yerindeyse umarsızca tüketildi.
Evet.
Bir yandan karbon salımı çok arttı ve 70'lerin ortasına itibaren çevre kirliliği konuşulur hale geldi. 80'leri hatırlarsak sera gazı etkisi, yağmur ormanlarının yok edilişi konuşuluyordu.
Evet.
90'ların ortasına geldiğimizde bir de baktık ki ozon tabakası delinmiş. Eyvah, kanserojen ultraviyole ışınlar bütün dünyaya geliyor. Ne yapılabilir, nasıl tedbir alınabilir noktasına geldi. Dünya birdenbire alarm zillerini, çanlarını kuvvetlice duymaya başladı.
Yaşamayınca anlamıyoruz. İstanbul'da böyle fırtına görülmemişti. Neden böyle yaşanıyor deniyor.
Yaşanıyor değil mi? Hatta bütün Türkiye.
İç Anadolu'da hortum görülmemişti. Neden hortum görülüyor şeklinde.
Evet. Ve bu gelişim 50'lerden başlayarak 2010'a kadar gelinen süreçte hızlı sanayileşme, hızlı tüketim, sürdürülebilir olmayan kaynakların ve daha doğrusu doğanın, çevrenin kendisini rejenere edemeyeceği, yenileyemeyeceği süreç içinde ona fırsat vermeden, meydan bırakmadan yapılan tüketim küresel krizi de ortaya çıkardı. Daha doğrusu dünya 2010'a gelindiğinde, 2008'e gelindiğinde iki tane küreselle başlayan olumsuzluğu bir arada yaşadı. Ekonomik anlamda küresel krizi, ekonomik krizi, ekolojik anlamda küresel iklim değişikliğini ve küresel ısınmayı yaşamaya başladı.
Kriz.
İşte sizin de dediğiniz üzere az önce hakikaten ülkemizde bugüne kadar görmediğimiz şeyleri yaşamaya başladık. Kış tahminimizden çok daha şiddetli bir kış.
Evet.
Hiç görmediğimiz çöl sıcakları ve hortum, siklon, efendim fırtınalar. Bunlara tabii
Peki yeşil binalar çözümün neresinde duruyor Haluk Bey?
çok önemli bir yerinde duruyor. Tabii dünyada Özellikle bütün bunların temelinde fosil yakıtların tüketimi, karbon salımının artması ve çevrenin giderek kirlenmesi, kaynakların tüketilmesi yer alıyor. Dünyada inceleme neticesinde görülüyor ki karbon salımının ve enerji tüketiminin yaklaşık %50'si konutlardan kaynaklanıyor. O zaman konutlarda sağlanacak iyileştirmeler her türlü konutta, sosyal konuttan en lüks konuta varıncaya kadar. Çünkü bazılarında şöyle bir anlayış da var. Yeşil bina lüks binadır. Asla.
Evet, hani üretimi, inşası pahalıdır şeklinde mi?
Bunu kesinlikle şiddetle reddediyorum. Değil. Bu inşaat maliyetlerinin toplam etkisi yeşil olma derecesinin sertifikanın düzeyine göre %2 ile %7, %8 arasında değişiyor. Bu da bütün bir hayatın yanında bir mavi gezegenin üzerinde yaşadığımız yer kürenin bizden sonraki nesillerin burada yaşama şanslarının, imkanlarının, haklarının olduğunu da düşünürsek başka canlı türlerinin bu maliyetin yanında %2'nin, 3'ün, 5'in esamesi bile okunmaz.
Evet.
Hayatın kendisinden daha değerli hiçbir şey yok. Dolayısıyla konutlarda böyle bir verimliliği sağlarsak %40'lar 50'ler nispetindeki tüketimde %30'luk bir iyileştirme bile dünya üzerine son derece olumlu katkılar yapar.
Konutlarda böyle bir verimliliği sağlarsak.
Düşünün ki dünya bütün bu yaşadığı olumsuzluğu son 50 sene içindeki ortalama sıcaklığının yarım derece artmasıyla yaşadı.
Hı hı. Evet.
Bir derece yaşaması halinde iklimler değişir. Kıtaların birbirleriyle olan irtibatları, iklim şartları değişir. Belki bazı yerler sular altında kalır. Ne yazık ki 2 derece olması halinde yeryüzünde yaşam kalmaz. Böyle bir riski de dünya karşı karşıya.
Evet. Evet. Tabii yeni yapılanlar yanında mevcutları da değiştirmek gerekli ki böyle bir sonuç elde edilsin.
Kesinlikle.
19 milyon konut stoğunun 14 milyonu eski Türkiye'de deniyor.
Evet.
Yenileme ve yeniden yapılma durumunda binaların sertifikalandırılması nasıl gerçekleşecek?
Çok yerinde sordunuz. Türkiye'de 19 milyona yaklaşan konut stoğunun %48'i 40 yaş ve üstünde. Dolayısıyla eskimişlik yönünden %48.
Yüzde kaçı dediniz? Yarıya yakını.
Yarıya yakını. Dolayısıyla kentsel dönüşüm projeleri çerçevesinde 8-9 milyon konutun yenilenmesi mevzu bahis. Ve bütün bunlar yenilenirken de yeşil olarak yenilenmesi Türkiye'deki gayrimenkul stoğunun lig atlamasına ve değer skalasında daha üst basamaklara tırmanmasına yol açacak. Ben size bir örnek vereyim. Türkiye'de 19 milyona yakın konut varken Amerika Birleşik Devletleri'nde bu sayı 130 milyon. Ve bunun %80'i, 4/5'i 2050 senesine kadar fonksiyon görecek vaziyette, işlev görecek vaziyette 2050'ye kadar.
2055. 2050.
Dolayısıyla Genç bir konut stoğu var. Bunları yıkıp yeniden yapmak yazık, kaynak israfı, başka türlü bir israf. Bunu ama yeşile dönüştürmek, mevcut binaları yeşile dönüştürmek imkan dahilinde. 130 milyon konutun sadece %1'inin yeşile dönüştürülmesinin ortaya çıkardığı pazar büyüklüğü 60 milyar dolar civarında. Bunun %100 olduğunu düşündüğünüzde 6 trilyon dolar ki bu Amerikan ekonomisi için de çok büyük bir rakam. Ve Amerika'da yeni yapılan binalarda yeşil olma oranı, mevcutlarda değil, sıfırdan yeniden yapılan, yeni yapılan binalarda yeşil olma oranı son 4-5 sene içinde %3'lerden %14-15'lere tırmandı. Giderek de artan bir trend. Evet. Bunu dünya geneline yaydığımızda bu 6 trilyon 20-30 trilyon dolarlara varır ki dünya ekonomisi için müthiş bir ivme, müthiş bir itici güç, tetikleyen güç haline gelir. Dünya ekonomisinin 63 trilyon dolar olduğu bir yerde bu kadar büyük bir ekonomik hacmin ortaya çıkması krizden çıkışın anahtarı olur.
Evet.
Unutmayalım, 29 büyük buhran denen şimdiki krizin yanında küçük kalan ve İkinci Dünya Harbi sonrası olan yaşanan durgunluktan dünya ekonomileri, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bu durgunluktan, krizden çıkarken ne yaptılar? İnşaat sektörünü, konut sektörünü hareketlendirdiler.
Evet.
Biz şimdi diyoruz ki yeşil dönüşüm, dünya üzerindeki yeşil hareket, yeşil bina teknolojilerinin yaygınlaşması küresel krizden çıkışında anahtar olacak.
Evet. Peki.
Bu bütün ülkeler için geçerli. Ülkemiz açısından da demin az önce değindiniz. Trend giderek yükseliyor. Son 2 sene içinde yeşil bina sertifikasına başvuran bina sayısı, genelde bunlar ticari binalar, 100'e yaklaştı. Bazıları bunların sertifika almış vaziyette. Ama bu trend devam ederse 3 sene sonra buraya gelmek kısmet olursa bu rakamı misli misli söyleyeceğiz. Belki birkaç bin tane diye ifade edeceğiz. Bu anlamda küresel bir kriz olmakla beraber çözümler lokal olduğu için, yerine özgü olduğu için, her ülkenin kendi ekonomik, ekolojik, sosyolojik, topografik, iklim şartlarına bağlı olarak farklılıklar arz ettiği için biz de Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği olarak Türkiye'nin ilk milli konut sertifikasını, yeşil konut sertifikasını hazırlıyoruz. Ve bu anlamda ilgili bütün toplum kuruluşlarıyla, sivil toplum örgütleriyle, meslek örgütleriyle, akademisyenlerle, tabii en başta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı da görüşünü, desteklerini alarak Türkiye'ye kazandırmak istiyoruz.
Evet,
Artık Türkiye'nin de milli sertifikası olsun. Bu da bir başka türlü kaynak israfına dönüşür yoksa.
Evet. Peki o sertifikalarda ilk 5 önemli maddeyi sayar mısınız? Örneğin hangi kriterler olmalı bir binanın yeşil olabilmesi için?
Bir arazi kullanımı. Bir arazi kullanımı.
Arazi kullanımı.
Arazi en verimli şekilde kullanma. Araziyi kullanırken etraftaki diğer yapıların, komşuların gün ışığından istifade etmesine ya da onların yaşam kalitesini aşağı çekecek oluşumlara yer verilmemesi Çok had safhada önemli.
Ki Türkiye'de hep göz ardı edilen, hatta yeni binalarda bile.
Maalesef. Maalesef. Çok çok haklısınız. Ki ben Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği Başkanlığı yanı sıra dünyada bu işin öncülüğünü yapan ULI'nin, Urban Land Institute'un Türkiye Konseyi Başkanlığı da yürütüyorum ve Urban Land'in varoluş sebebi araziyi doğru kullanmak.
Evet.
Birinci madde bu.
Arazi.
İkinci madde enerji verimliliği ve fosil yakıtları alabildiğine az kullanarak yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelme. Rüzgar, güneş, fotovoltaik vesaire, jeotermal gibi kaynaklara şey yapma. Su kalitesini yönetme ve suyu alabildiğine az kullanma. Su etrafta denizleri, gölleri, akarsuları görünce çok bol zannediliyor dünyada. Dünyadaki toplam su kaynaklarının sadece %1 ila 2'si içilebilir su kaynakları. Dolayısıyla evet.
%1 ila 2'si. Çok sınırlı.
Dolayısıyla çok sınırlı ve suyu da dikkatli kullanmamız lazım. Gri su kullanımı, katı atık yönetimi başka bir madde. Nedir gri su kullanımı? Binalardan çıkan atık suyun arıtılarak bahçe sulamasında ya da tuvalet giderlerinde kullanılmasına yol açmak.
Atık sular. Dönüş.
Ve oradaki su tüketimi aşağı çekerek basınçlı hava aparatlarının devreye sokulmasıyla suyu az tüketmek.
Hı hı.
Bir başka bir şey gün ışığından alabildiğine istifade etmek ve binaları özellikle otomatik perdeleme sistemleriyle iklime göre, aylara göre, mevsimlere göre gün ışığının, günün uzunlukları, gün ışığının geliş açısı, güneş ışığının geliş yönüne göre hepsini dikkate alacak şekilde maksimum şekilde aydınlatma gün ışığından yeşil bina olmanın şartları.
Bütün bu kriterler uygulanacak. Ne zaman bu tür etiketler verilecek binalara?
Milli sertifika açısından konuşuyorsak bunu yıl sonuna yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Tabii önemli bir süreç, yüzlerce uzmanın görüşü alınıyor. Ciddi bir çalışma gerektiriyor ama dünyada başka türlü sertifika sistemleri de var. İşte Amerikan Yeşil Binalar Konseyi'nin çıkardığı leed sertifikası, İngiliz Yeşil Binalar Konseyi'nin breeam sertifikası, Alman Yeşil Binalar Konseyi'nin çıkardığı DGNB, bunlar zaten kullanımda şu anda.
Ama siz dernek olarak ilk Türk
Biz ilk Türk Milli Yeşil Konut Sertifikası'nı devreye almak istiyoruz. Bunu konutla da sınırlı tutmayıp bir sonraki etapta, bir sonraki versiyonda ticari binaları da içine kapsayacak şekilde genişletmek istiyoruz.
vereceksiniz. Hı hı. Ama zannediyorum Türkiye'deki bütün binalar o ilk kriterden geçemiyor. Arazinin doğru kullanılması noktasında herhalde A, B, C'yi geçtik, D, E, F, G.
Onu da kendi içinde başka çözüm var.
Evet.
Her sertifika sisteminin kendi içinde katmanları var.
Evet.
Platin, altın, gümüş, standart sertifika gibi.
Hı.
Her binanın platin sertifika alması tabii çok kolay değil ama ben size iki tane örnek vereyim çok hızlı, galiba vaktimiz bitiyor.
Evet.
Dünyada mesela mevcut binalar içinde uzak batıda, Amerika'da dünya gökdelenlerinin atası olarak addedilen Empire State binası 1934'te bitmiş bir bina. LEED Gold sertifikası aldı. Bina inşasından 80 küsur sene sonra.
Evet.
Daha sonraki yıllarda Uzak Doğu'nun simgelerinden bir tanesi, ikonik binalarından bir tanesi Taipei 101 Kulesi, Tayvan'daki bina. Uzun zaman dünyanın en yüksek binası unvanını kazanmıştı. Bu binada geçen sene, ki 1990'ların binasıdır, geçen sene LEED Platin sertifikası aldı. LEED Platin sertifikasını alırken harcadıkları para sadece 2,5 ila 3 milyon dolar.
100 küsur katlı bina, 506 metre yüksekliğinde bina bu kadar az bir maliyetle leed platin sertifikası alarak tasarruf edilebilir hale geliyor.
Bu kadar tasarruf edilebilir diyorsunuz.
Evet.
Aslında derin bir konu. Örneğin cari açığı arttırmamak adına bu teknolojileri de ithal etmememiz lazım. Yeşil binaya dönüştürürken de ithalatı arttırmamak lazım.
Teknolojinin, evet.
İçeride yerli üretimi yapmak lazım. Bu da önemli bir nokta.
Tabii yeşil binalar yeşil malzemelerle olacak. Yeşil malzemeler arttıkça yeşil bina kullanımı artacak. Yeşil bina kullanımı arttıkça yeşil teknolojileri, yeşil malzemelere erişim ucuzlayacak ve kolaylaşacak. Haklısınız. %100 katılıyorum ama enerjinin kendisinden daha fazla cari açığa katkıda bulunan bir şey Türkiye'de yok.
Başka bir şey yok tabii.
45-50 milyar dolara yakın dışarıya doğalgaz ve petrol için para veriyoruz, kaynak aktarıyoruz.
Evet.
Neredeyse cari açığımızın %60'ı 70'i.
Evet, peki. Sizler sayesinde kamunun da desteğiyle zannediyorum vatandaş da bilinçlenecek inşaat sektörü de.
Hepimizin ortak çalışması ve desteğiyle.
Peki, çok teşekkürler Haluk Bey, geldiğiniz için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, haftanın son